Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Kasım, gündem konumuz kadına şiddet, kadın cinayetleri. otuz yıllık kadın doğum uzmanı olarak binlerce kadına dokundum. On binlerce kadının çok özel anlarında yanlarında oldum. Ülkemizden, coğrafyamızdan, farklı kıtalardan çokça kadın hikayeleri dinledim. Ve bu bilgi birikimiyle kadına olan şiddeti bir başka açıdan sizlerle paylaşmak istiyorum. Bismillah deyip başlayalım. Kadın cinayetlerinin yıl dönümünde yine kadına şiddeti cinayetler üzerinden konuşacağız. Kaç kadın öldürüldü? Nasıl hukuki, polisiye tedbirler alınmalı, alındı? Yıllardır bunları konuşup yıllardır polisiye tedbirler alıyoruz. Peki buna rağmen neden cinayetler azalmıyor? Hatta dönem dönem artıyor. Çünkü cinayet şiddetin son noktası. Bu noktaya getirecek minik minik kronik şiddet davranışlarını görmezden gelip onları çözmezsek cinneti engelleyemeyiz. Nitekim durum ortada. Nedir bu az dozdaki şiddet davranışları? Hatta çözüm yolları bile kadının biyolojisine, bedenine, zihnine başka bir şiddet unsuru olabiliyor. Konuyu biraz daha açalım. Kadının şiddete maruz kalmaması kadına bütüncül bir yaklaşımla mümkündür. Yani biyolojisi, hormonal döngüsü, anatomik yapısı, organ fonksiyonları, varoluştaki rolü dikkate alınmalıdır. Öncelikle kadın ve erkek fiziksel, zihinsel, ruhsal ve sosyal olarak iyilik halinde olmalıdır. Kadın biyolojisinin hiçe sayıldığı, hatta aşağılanıp eziklik, acizlik olarak görüldüğü erkek egemen toplumda kadın iyilik halini koruyamaz. Kadının sinüzoidal bir ritmi vardır. Kadın ay misali değişkendir. Fizik olarak, duygu olarak, davranış olarak. Her sürecin farklı güzelliği, farklı heyecanları ve hayata, topluma katacağı farklı değerleri varken modern tüketim toplumunda kadından erkek gibi lineer olması beklenir. Dümdüz. Değişen bedenini, hormonlarını, duygularını yok sayması, görmezden gelmesi istenir. Bedeni, döngüselliği, ritmi yok sayılarak erkeğin belirlediği dünyaya uyum sağlamaya çalışan kadın kendinden uzaklaşır. Kendi ışığından, kendi güzelliğinden, kadın olmanın gücünden. Adeta iki boy ufak pabuca ayağını sokmaya çalışarak bir ömür boyu o ayakkabıyla yürümeye çalışmak gibi. Tüm beden sıkışır, bütün organların fonksiyonları zarar görür. Beden kadına ağır gelmeye, yük olmaya başlar. Utanır kadın bedeninden. Kadınlığın acizlik ve zayıflık olduğuna öylesine inanır ki erkek gibi olma gayretlerine girer.
Kendi güzelliklerini feda ederek. Bir kısmı da erkeğin korumasına girmek, onun gücüyle güçlenmek, onun verdiğiyle yetinmek zorunda hisseder kendini. Ve sonra bu kadar sıkışıp arıza çıkaran kadına erkek haklı çözüm üretir. Kadın özgürdür, her işi yapabilir ama bir şartla erkek temposuna, modern tüketim kurallarına uygun. Yani savaşarak, kendi döngüselliğini, şefkatini, diğergamlığını yok ederek. İş adamları, patronlar, şefler, profesörler hamile kalmak, emzirmek, annelik yapmak isteyen, duygusal anları olan kadını performans kaybı olarak görüp istemezler. Onlar için kadın doğal üretkenliğinden vazgeçip onların istediğini üretmeli, birilerinin sunduğunu tüketmelidir. Modern tüketim dünyasında kadının özgürlüğü çok önemsenir. Böylelikle kadın bedeni özgürce seks objesi olarak kullanılır. Araba reklamında yarı çıplak kadın bedeni satışı arttırıyorsa tabii ki kadın özgür olmalıdır. Sermaye odakları için özgürleştirilen kadına dondurmayı şehvetle yalama rolü verilir. Bir yerlere gelmek, statü kazanmak ve tabii tüketmek için patronun, hocanın, profesörün, evin erkeğinin yatağından geçmek zorunda bırakılan kadın. Takdir görmek için kendini feda eden kadın. İtibar görmek için saçını süpürge eden kadın. Korunup kollanmak için tek çareyi hastalanmakta bulan kadın. Prenslerin sunduğu iki boy ufak pabuçla kadınlık neşesinin, kadınlık gücünün yok oluş masalı. Kadın kendi doğasında üretkendir. Erkeğin, kadının yaşamın varlık vesilesidir. Kadının doğal üretkenliğinin, kadın, erkek, çoluk, çocuk hep birlikte yaşanması varken kendi kurduğu güç odaklı dünya için onu engellemek, aşağılamak sadece kadına değil, yaşamın kendisine ciddi bir şiddettir. Zira birçok kadın bu kronik aşağılayıcı tavra maruz kalmamak için kadınlığından, anneliğinden vazgeçer ki bu erkeğe de zarar verir. Erkeğin koruma duvarları, erkeğin oluşturduğu hapsin gardiyanı erkek olduğunda kadını koruyamazsınız. Ayrıca kadının korunması gerektiği hikayesi de nereden çıkıyor? Misal kız çocuklarının başında bir erkek olunca rahat eden ebeveynler. Kadının namus bekçisi erkek. Kadın için aşağılayıcı, erkek için cinnet geçirtecek bir kurgu. Kurtarıcı beyaz atlı prensin kadını kendi hapsine koymak için kurtardığı ortada. Bunu kınamak, kötülemek, kavga çıkarmak için söylemiyorum. İnsan bu. Bilinçaltı refleksimiz bu. Nasıl kadın farkında bile olmadan şiddetin göbeğinde yaşamaya devam ediyorsa, erkek de toplumsal kodlamalarla şiddetin uygulayıcısı olabiliyor. Acı haber, erkek kafası kadına giydirmeye çalıştığı ayakkabının bir süre sonra kendisini de sıktığını anlamıyor. Anlayacak gibi de durmuyor. Ama kadın, sen, ben, biz, hepiniz ayağınızı o ayakkabıdan çıkartabilirsiniz. Kendine dönerek, kendini bilerek, kendine emek harcayarak, gayret ederek.
Kendi biyolojini, güzelliklerini, gücünü keşfederek sana uygulanan kronik, o minik minik dozlardaki şiddete dur diyerek cinnetleri de, cinayetleri de ancak sen engelleyebilirsin. Kadın o ufak pabucu giymeyi reddederse kız çocuğu da reddeder. Erkek çocuk bir kadına bunu sunmayı düşünmez bile artık. Kadın zihin, beden ve sosyal iyilik halinde olarak bir erkeğe dokunduğunda erkek için şifa olur. Fabrika ayarlarında erkeğin de ihtiyacı olan bu tamamlayan, onu geliştiren kadın tavrına ihtiyacı vardır. Kadının kadın, erkeğin erkek olarak fabrika ayarlarına dönmesi gerekir. Son tahlilde erkek egosuyla kurgulanan fabrika ayarları bozulmuş kadınlık erkeğe de zarar verir. O halde kadın cinayetlerini, erkek cinnetlerini önlemek istiyorsak, erkeği ve kadını sevgiden, muhabbetten, aşktan, şefkatten uzaklaştırıp tüketim dünyasına hizmet eden makinelere çevirmekten vazgeçmeliyiz. Sevgiyle, aşkla, muhabbetle kalınız efendim.